Videoya geçmeden önce strateji oyunlarını sever misiniz? O zaman dostum Kerem Yılmaz tam size göre. En popüler strateji oyunlarından biri olan Age of History 2'yi en iyi ellerden izlemek istemez misiniz? Alternatif tarih senaryolarından eğitici bölümlerine kadar hepsi bu kanalda. Açıklama ve kartlara bıraktığım linkten dostum Kerem Yılmaz'ı takip edebilirsiniz. İstanbul'un Fatihi Sultan Mehmet bir gün bir rüya görür. Rüyasını o dönemin alimlerine anlattığında alimler padişahtan müjdelerini ister. Padişahın oğlu Bayezid'den olma torunun eğer şehzade olursa Sultan Mehmet'in kutlu davasına sahip çıkacağını, sancağını yedi cihanda sallandıracağını söyler. Fatih Sultan Mehmet bu cevaptan oldukça mest olmuştu. Saraya da Şehzade Bayezid'in oğlunun doğum haberi ulaşınca da padişah torunu bizzat kendi görmeye gitmiştir. Dedesinin yanında saray işlerini öğrenen Selim, devrin en iyi hocalarından eğitim alıyor, daha çocuk yaşında Kur'an-ı Kerim hatim indirip felsefe ve tarih çalışıyordu. Ayrıca kılıç kullanmayı öğrenmiş ve güreş tutabiliyordu. Boş zamanlarını kendine ait hissettiği Yeniçeri Ocağı'nda geçiriyordu. 1480 yılında Fatih Sultan Mehmet'in ani ölümü sonrasında şehzadeler taht kavgasına girmiş ve kazanan şehzade Bayezid olmuştu. O artık Sultan II. Bayezid'ti. Sultan tahtı ilk geçtiğinde babasının başlattığı Otranto seferini sonlandırması sonucuyla Fevri Şehzade Selim babasının verdiği kararları sorgulamaya başlamıştı. Sultan oğulları arasında Selim'in ne kadar ateşli bir çocuk olduğunu biliyordu. Bundan olacak ki Şehzade Selim'i payitahttan uzağa Trabzon sancağına atamıştı. Şehzade yerel halkın sorunlarını dinlemiş, bunlara çözüm arıyordu. Yerel Türkmenler kendilerini azınlık olarak hissettiğini, dertlerini padişahın çözemediğinden yakınıyordu. Ayrıca doğuda büyüyen Safevi tehlikesini görmeyen sultana sinirlenen Yavuz Şehzade hemen bunları çözülmesi gerektiğini söyledi. Babasından izin almadan askerlerini arkasına alıp Gürcistan'a saldırdı. Kütahya seferinde Kars, Ardahan ve Artvin'i Osmanlı'ya bağladı. Ordu ve halk gözlerini bu cengaver şehzadeye çevirmişti. Olanlardan sonra Selim'in oğlu Süleyman Kefe'ye tayin edilmişti. Şehzade Selim buna karşı çıkarak Süleyman'a Rumeli'den bir sancak verilmesini istemişti. Normalde şehzadelere Rumeli'den bir sancak verilmesi yasaktı. Fakat halkı ve orduyu arkasına alan Selim Bayezid'i korkutuyordu. Bundan dolayı bu kural esnetilmişti. Şehzade Selim uzun zamandır kötüye giden devlet işlerinden ötürü babasının artık saltanatı terk edeceği haberini almıştı. Fatih Kanunnamesi'ne göre hükümdar olan şehzade diğer kardeşlerini öldürebilirdi. Bunun için kardeşleri Korkut ve Ahmet'in hareketlerini yakından takip ediyordu. Saltanatı ele geçirmek için kardeşleri gibi Selim de hazırlık yapmış, kendi askerlerine ek olarak Kırım Hanı kuvvetlerinden de takviye almıştı. Rumeli'ye geçtiğinde yanında Kırım Hanı'nın küçük oğlunun komutasında 350 kadar asker de vardı. Ayrıca Yeniçeri Ocağı'nın da desteğini de elde etmişti. Şehzade Selim'in Rumeli'ye geçişi İstanbul'da duyulunca sarayda telaş başlamıştı.
Ancak Selim savaş için gelmediğini, babasının elini öpmek için geldiğini söylemişti. Selim'e elçiler gönderilse de sonuç değişmemiş, en sonunda padişah Selim için bizzat yola koyulmuştur. Ancak savaş istemeyen Şehzade Selim babasıyla bir anlaşmaya varmıştı. Padişah hayattayken bir veliaht ilan edilmeyecekti. Ancak Sultan Bayezid sözünü tutmayarak Şehzade Ahmet'i veliaht tayin etti ve İstanbul'a çağırıp onu padişah ilan etti. Şehzade Ahmet'in hükümdarlığını tanımayan Yeniçeriler bununla kalmayıp içlerinde devlet ileri gelenlerin evlerinde olduğu birçok evi talan etti. Bunu duyan Şehzade Korkut alelacele İstanbul'a geldi. Yeniçeriler Korkut'a hürmet ettiler. Fakat tahtta Selim'i görmek istediklerini söylediler. Yeni Bahçe ayaklanması üzerine Bayezid Selim'i çağırmış ve yeniden anlaşmaya çalışıyordu. Selim babasının önerdiği her şeyi reddedip tahta çıkacağını söylüyordu. Sultan Bayezid artık bir başka çare olmadığını anlayıp tahtı Selim'e bıraktı. Tahta çıkan Selim taht kavgalarını sonlandırmak için tüm kardeşlerini katletti. Tahta çıktığında halihazırda sıkıntı çeken imparatorluk doğuda Safevi belasıyla uğraşıyordu. Safeviler Şii mezhebini İslam coğrafyasına yaymak ve egemenliğine katmak istiyordu. Şehzadeliğinden beri Safevilerin ne kadar tehlikeli olduğunu bilen Sultan Selim, batıdaki hegemonyanın başlaması için öncelikle doğunun çözülmesi gerektiğine inanıyordu. 1514 yılı baharında ordusuyla birlikte İran seferine çıkmıştır. Oğlu Süleyman'ı 50 bin kişilik kuvvetle Anadolu'da emniyet olarak bırakmıştır. Osmanlı kuvvetleri Erzincan'dan Tebriz'e doğru yürüyüşlerine böylece başlamıştır. Şah İsmail'in Çaldıran Ovası'nda olduğu haberlerini alan Yavuz Sultan Selim Çaldıran'a gelmişti. Şah halihazırda Çaldıran'da olduğundan pozisyon üstünlüğü vardı. Fakat karşılarında sıradan bir padişah yoktu. Yavuz Sultan Selim vardı. Çaldıran'da çok büyük bir bozgun yaşayan Şah İsmail canını zar zor kurtararak Tebriz'e kaçmıştı. Tebriz'e yola çıkan Selim, Memlüklerin kendilerini tehdit ettiğini görünce seferin yönünü Halep'e çevirmişti. Halep'e bağlı Mercibadak'a ilerleyen Sultan yollardaki kaleleri ele geçirmişti. Mercibadak'a vardığında ise elit Memlük orduları Osmanlı'nın top atışlarına karşı duramamıştı. Bu savaş sırasında Memlük Sultanı Kansugavri attan düşerek hayatını kaybetmişti. Savaş sonrasında Halep'i hiçbir direniş olmadan ele geçirmişti. Padişah Memlüklerin fişini tamamen çekmek istiyordu. Filistin'e kadar ilerleyen padişah 1. Dünya Savaşı'ndaki teknolojilere rağmen geçilemeyen Sina Çölü'nü 13 gün gibi kısa bir sürede geçmiş, Kahire'ye dayanmıştı. Ridaniye'de sağlam bir savunma hattı dizen Memlükler Osmanlı iki yoldan birini yapmaya zorluyordu. Ya El Mukaddem Dağı'ndan dolaşacak ya da nehirden geçilecekti. Nehrin ardında da askeri güçler olduğundan El Mukaddem Dağı geçilmişti. Hazırlıksız yakalanan Memlük orduları büyük bir bozguna uğramış, Ridaniye Savaşı Osmanlı zaferiyle sonuçlanmıştı. Ridaniye Savaşı sonrasında Memlükler Osmanlı egemenliğine girmişti. Memlüklerin Osmanlı himayesine girmesiyle birlikte halifelik Osmanlı'ya geçmiş, Osmanlı İslam dünyasının lideri konumuna yükselmişti. Yavuz Sultan Selim doğudaki tehlikelerden arındıktan sonra nihayet Batı seferine yönelecekken genç yaşında bir çıban yüzünden hayatını kaybetti. Şimdi senaryomuza geçelim. Eğer ki Yavuz Sultan Selim daha uzun yaşasaydı ne olurdu?
Batı seferi için hazırlık yapan Sultan Selim, doğudaki güvenliği sağlamış, batıya tüm gücüyle saldırabilirdi. İstanbul'daki paşalarla durum analizleri yapıyor, Macaristan'a yapılacak saldırının nasıl yapılacağını düşünüyorlardı. 1521 yılında sefer hazırlıklarını tamamlayan Yavuz Sultan Selim, Macaristan'a doğru yola çıktı. Avrupa tarafında ise Yavuz'un batı dönmesiyle birlikte büyük bir korku kaplamıştı. Memlükleri iki savaş yerin dibine sokan padişah, batıya neler yapılırdı kim bilebilirdi. Macaristan sınırlarına giren padişah, oğlu Süleyman'ın hünerlerini sergilemesi için bu savaşı bizzat yanına almıştı. Geleceğin padişahı olduğundan iyi bir eğitime ihtiyacı vardı. Macaristan'a vardığında ise Macaristan kralı ile görüşme yapmak istemiş, kendilerine bağlanma durumunda bölgeye vali olarak atanacağını söylemişti. Macaristan kralı tabii ki bunu kabul etmedi. Fakat Yavuz'un ordusuna karşı gelemeyeceğinin de farkındaydı. Bundan dolayı aynı hanedan tarafından yönetilen Avusturya Arşidükü'nden yardım istemişti. Avusturya bunu kabul edip Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'na bağlı dükkalıklarla birlikte bir askeri birlik toplamıştı. Ayrıca Papalık Haçlı Seferi ilan etmiş ve Hristiyan aleminin bu Haçlı ordusuna katılmasını istemişti. Lehistan, Venedik, Macaristan, Avusturya gibi Avrupa'nın büyük ülkeleri bu sefere katılmıştı. Macaristan'ın düşmesi seferin yönünü Viyana'ya, belki de sonra da Roma'ya çevirebilirdi. Macar sınırında askerleriyle bekleyen Yavuz Sultan Selim yaklaşan ordunun haberini almıştı. Macaristan sınırlarında bu orduyla kapışmaları aptallıktı. Ordusuyla geri çekilen padişah savunma için yüksek bir tepe seçti. Haçlı ordusu vardığında ise çok büyük bir savaşın başlayacağı belliydi. Osmanlı ordusu son teknolojiyle donanmış çok güçlü bir orduydu. Fakat Haçlılar sayı olarak daha fazlaydı. Güneşin tepeye ulaşmasıyla birlikte çok büyük bir savaş başlamıştı. Kıran kırana geçen savaş Osmanlı'nın iyi kapanmasıyla birlikte ve son model toplarıyla beraber kazanılmıştı. Osmanlı çok büyük bir savaş kazanmıştı. Macaristan yeniden saldıran Yavuz Padişah çok büyük bir direniş olmadan Macaristan'ı tamamen himayesine bağlamıştı. Memlüklerin başına gelen Macaristan'a başına gelmişti. Korkuya kapılan Avrupa ne yapacağını bilmiyordu. Selim'in daha fazla ileriye gitmesinden korkmuşlardı. Fakat Selim daha fazla ileriye gitmek istese de doğudaki sıkıntı yeniden baş göstermişti. Safeviler sınır tacizlerine başlamıştı. Batıdaki askerlerini doğuya çeken Selim, Safevilerin üstüne doğru yürümeye başlamıştı. Safevilerin sonunu getirmeye niyetliydi. Erzincan ve Kars'ı işgal eden Safeviler, Selim'in gelmesiyle birlikte Kars'a savunma düzeni almışlardı. Selim'in ordusunun varmasıyla birlikte büyük bir savaş başladı. İki taraf da büyük kayıplar vermişti. Fakat kazanan mutlak suretle Osmanlı olmuştu. Şah İsmail savaşın kaybedilmesinden bir hafta sonra hayatını kaybetmişti. Bunu fırsat bilen Sultan Selim durmaksızın Safevi içlerine doğru ilerliyordu. Yerine geçen Şah Tahmasp Osmanlı ile barış yapılmasının gerektiğini savunuyordu. Fakat Selim işini şansa bırakmak istemiyordu. Tahran içlerine kadar ilerleyen Selim, Tahmas'a ilerlenen sınıra kadar Osmanlı'ya bağlanmasını, ayrıca Safevilerin vergiye bağlanması şartı ile barış düşündüğünü söyledi. Tahmasp bu şartları eli mahkum kabul etti. Sultan Selim çok büyük işlere imza atmıştı. Safevilerin kolunu bacağını koparmış, Batı'ya çok büyük bir gözdağı vermişti. Ordunun biraz dinlenmesi gerektiği için saraya dönmeye karar verdi. Payitahta dönerken ulaklardan bir haber aldı.
Şehzade Süleyman haremden yeni bir hatunla beraber olmuş ve Mahidevran Sultan'ı dışlamaya başlamıştı. Payitahta döndüğünde bu hatunla tanışmış ve Süleyman için uygun biri olmadığını ve hatunda boşuna gitmeyen bir şeyler olduğunu fark etmişti. Ardından hatunu haremden sürgün etti. Bu sayede Süleyman'ın oğlu Mustafa belki tahta çıkabilirdi. Sultan Selim dedesinin başlattığı fakat babasının bitirdiği Otranto seferini yeniden başlatmakta kararlıydı. Kaptanı Derya Kurdoğlu Muslihiddin Reis'e verdiği emir ile sefer hazırlığı başladı. Yeniçeri aldığı bu haberden mutluydu. Seferin hazırlıklarının tamamlanmasıyla Otranto'ya çıkartma yapan Osmanlı güçleri şehri yeniden ele geçirdi. Fakat bu sefer çok daha fazla orduyla gelen Osmanlı Kızıl Elması'nı gerçekleştirmek istiyordu. Otranto'dan daha fazla ilerleyen Muslihiddin Reis İtalya'nın çizmesini tamamen ele geçirdi. Ardından Sultan Selim çok geçmeden kendisi sefere katıldı. İtalya'daki Osmanlı ordusu Roma yakınlarına kadar ilerlemişti. Roma saldırısında ordunun başına bizzat Yavuz Sultan Selim geçmişti. Roma saldırısı başlamıştı. Osmanlı topları Roma surlarını adeta paramparça ediyordu. Roma içlerine giren Osmanlılar Yavuz Sultan Selim'in önderliğinde Roma'yı ele geçirmişlerdi. Türkler Kızıl Elması'nı gerçekleştirmişlerdi. Yavuz Sultan Selim, Doğu'nun Fatihi, Osmanlı'ya halifeliği getirmiş ve ilk Osmanlı halifesi, 8 yıla 80 yıllık iş sığdırmış büyük bir Osmanlı padişahı. Boş devraldığı devlet hazinesini doldurarak kendi mühürüyle mühürletmiş, bıraktığı mirasla birlikte Kanuni Sultan Süleyman Osmanlı'ya altın devrini yaşatmıştır. Batı seferine çıkmak için öncelikle doğudaki tehlikenin tamamen temizlenmesi gerektiğini bilen ve buna göre fetih politikaları uygulayan büyük bir padişahtır. Doğu'yu güvene aldıktan sonra çıktığı Batı seferinde bir çıban yüzünden gencecik yaşında hayata gözlerini yummuştur. Eğer ki o daha uzun yaşasaydı Osmanlı altın çağını Kanuni'den önce onunla yaşar, dedesi Fatih Sultan Mehmet'in izinden gidip Otranto seferini devam ettirirdi ve Safevilerin kökünü kazırdı.